Selamlar herkese. Ben Caner derken direkt bir level fight'ı çıktı burada. Zorlayalım mı? Zorlamıyoruz. Atıyorum ben base'imi. Teleportum olmadığı için lane'e koşacağım. O yüzden çok iyi seçmem gerekiyor ne zaman base atıp atmamam gerektiğini. Her neyse, karşımızda Aatrox var. Riven'ın çakma şampiyonu diyorum ben kendisine. Bence çakma şampiyon. Abi Riven gibi Q Q Q atıyor ama daha güçlü tabii ki de. Biz Q auto yapıyoruz. Adam auto vurmaya ihtiyaç duymuyor yani. Lak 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 vurup yok edebiliyor. Yorumlardan bir arkadaşım demişti ki Ruh Çiçeği girer misin? Senin için geliyor bu da. Ruh Çiçeği Riven'ı girdim. Haberin olsun. Rünlerden Yenilmez, Zafer, Efsane Kan, Son Darbe, Yücelikle Yaklaşan Fırtına. Rün niteliklerinden ise Attack Speed, Attack Damage ve Armor girdim. Klasik Riven rünleri diyebiliriz benim için. Ben bu şekilde oynuyorum. Yani o yüzden Casping rünleri diyebiliriz yani. Hiç fark etmiyor. Hiç hiç bir gram fark etmiyor. Canınızı bir gram sıkmanıza da gerek kalmıyor. Bu adama karşı sürekli kısa kısa takaslara girmemiz gerekiyor arkadaşlar. All in girdiğimiz sürece lane'i kaybetme şansımız yüksek. Kısa takas girip canını azaltacağım. Sonrasında all in yapacağım. Çayınızı, kahvenizi, yiyeceğinizi, içeceğinizi aldıysanız başlıyoruz abi. Let's go diyelim. İyi seyirler. Şimdi erkenden 2 olmam lazım. Senin değil ama. Bak görüyorsun. Adam dokunarak öldürüyor beni, görüyor musun? Karakter aşırı güçlü bu arada. Ya bu matchup harbiden çok güçlü. Ben bazen Doran's Blade'le başlıyorum bu matchup'a karşı. Ama şu an öyle tercih etmedim. Oğlum zıplıyoruz lan, ne oluyor? <laughs> Oğlum zıplıyoruz lan, ne oluyor? Tamam, sıkıntı yok. Farmda eşit gibi bir şeyiz zaten. Ha, E açmışsın sen. Yetenekleri yok şu anda. Tamam, bir tık ward gibi. İlla vuracaksın değil mi? Öldün ama kanka, biliyorsun değil mi? Yani o hareketle öldün yani. Çünkü level diff var, anlatabiliyor muyum? Ben 3 level'ım, adam 2 level. Yaptığı şey büyük bir hataydı. Hemen lane'i olabildiğince hızlı bir şekilde ittirmemiz lazım. Adamın teleportu yok. XP kaybetsin buradan. Bak şu an fena oldu. Neden? Adam 2 level kaldı, ben 4 level'ım. Hatta %15'lik bir XP'm var. Yüzde kaçmış görebiliyoruz mu? %26'ymış lan. Neyse. Adam burada şu an Cannon Wave kaybetti. Gördün mü olayı? Hemen Kanichan rushlayacağım. Casping burada 20 gold bekler mi? Vallahi bekler bu arada. Kazmayı çekmek istiyorum biliyor musun? 7 gold kaldı. Hadi koçum. Hadi koçum.
Sezon 4'te şöyle bir olay vardı. Şuradan item alabiliyordunuz arkadaşlar. Tam şuradan. Tam tam şuradan. Abartmıyorum bu arada. Base'in şu arada ve şu arada olayı vardı. Top lane oynuyorken ben buraya geliyordum. Box box'tan görmüştüm. Şuraya gelip Doran's Blade alıp çıkıyordum yani. O 10 gold farkını buradan kapatıyordum. Bu arada full gameplay atarken arkadan çalan şarkıları değiştirdim. Size güzel bir liste yaptım. NCS ama tatlı müzikler var arkada. Öyle Invincible falan yok yani, anlatabiliyor muyum? Tamamdır. Adam 3 olmuş ama hiç sıkıntı yok. Ben çünkü 4 level'ım. O da 4 oldu lan.
My spirit is not
Gene XP farkı var ki. Ben gene öndeyim. Her türlü öndeyim. Ben 5 olacağım, adam sonradan 5 olacak. Hiç sıkıntı yok. Ki farmlar da fazla zaten şu an. Yani adam lane ittirdiği halde yeni 4 oldu. Anlatabiliyor muyum? Ben daha lane itmedim. Diana geldi. O ping'i atan kim?
hold me up.
Taric. Taric'in map hakimiyeti güzel. Sevdim. Şu an hiç zorlamaya gerek yok. Ben kill'imi de aldım zaten. Kule altı farmlayacağım burada. Şu wave'i kaçırmayacağım. Önemli olan bu. Kanka yırtma kendini. Yırtma. Hiç yırtmana gerek yok kendini.
Serve the greater good.
Canını da bir gram sıkmana gerek yok. Kendini hiç yırtma. Ben bu farmları tertemiz topluyorum abi. Tamamdır. Çok iyi.
They cannot kill me.
Alır mıyız bu farmı? Şu farm alır mıyız? Tamamdır. Okey. Şimdi elimden geldiğince son vuruş atmaya çalışacağım burada ki lane şurada bir kalsın. Aatrox'un oyunu ben bir bitireyim burada. Anlatabiliyor muyum? Bak şimdi izle.
My hands are stained.
Tak. Yavaş yavaş ittiriyorum. Farm burada kalacak şimdi. SS çekelim bakalım. <clears throat> Tamamdır. 6 olacağım. Ward geldi bir anda. O ward nereden geldi?
Burdens of the past.
Diana'nın atma olma ihtimali kaç acaba o ward'u? Şuradan. Çünkü Aatrox o kadar hızlı gidemez ya. O ward'u koyup oradan geçemez bence. Yo, Diana bot side. Harbiden Aatrox atmış lan ward'u. Nasıl o kadar hızlı gittin sen peki? Okey. Tutuyorum ben burayı. Kemik zırhını almaya çalışacağım. Kemik zırhını almaya çalışacağım. Önemli olan şey kemik zırhını almak. Bu adamın kemik zırhı yokken... Oha, adam teleport attı lan kendi kendine. Şundan. Tamam, güzel güzel güzel. Bu şekilde adamı dive'layabilirim aslında. Aa, kemik zırhı yokmuş. Pardon. Kemik zırhı yokmuş. E sen öldün ki.
What conflict awaits?
Aatrox. Please. Please. Casping'in fast kombosuna maruz kaldın sen bu arada. By the way. O yüzden canını bir gram sıkmana gerek yok. Alt olmak da kurtarmaz ki seni. Gel. Yaklaş.
You should I complete?
Zaten ölmeyen bir şampiyonsun. Bir de böyle safe safe oynamıyor musunuz bu şampiyon? Deliriyorum ya. Neyse kahvemden bir yudum alayım. İki tane Q atayım çıkayım.
My spirit is not lost.
Aşırı worth bu arada. Çünkü flash'ını aldım. O kule hitini almış olsam da flash'ını aldım. Diana bana gelebilir. Senin flash'ın da yok biliyorsun değil mi? Diana da gelmiyor.
Choose your own path.
Sen bir yat aşağıya ya. Vallahi beni tilt ettin sen. Güzel. Fast combo'muzu da yaptık. Diana bana gelecek biliyorsunuz değil mi? Hemen çıkmam lazım. Hemen çıkmam lazım.
Sword mirrors.
Riven deparat. Deparat. Aa, Diana Blue'sundaymış. Oo, hiç sıkıntı yok. Let's go. Kimse bakmıyor bize. Siz var ya hayatınızın hatasını yapıyorsunuz şu anda. <laughs> Boğazım hala sıkıntı. Şimdi Kaniçan'ı aldım. Alazca her çektim.
Of the path.
Bot, pot. Bu oyun armor gider mi? Bir tane de armor çekeyim bari. Ninja tabisi rushlarız diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada videoyu izlerken keyif alıyorsanız ve kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz.
Down.
Yapanlara çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bir kitle var. Hep söylüyorum bunu. Çok teşekkür ederim. Birden fazla yorum atıyor. Birden fazla yorum attığınız zaman kanala artı bir destek sağlamış oluyorsunuz. Ne kadar fazla yorum, beğeni o kadar fazla video ön plana çıkar ve o kadar fazla kanal büyür. O yüzden çok dile getirmeyelim.
The mirror.
Sıkılıyorsunuz çünkü ama yorum atarsanız, beğeni atarsanız da beni mutlu etmiş olursunuz. Canlı yayınlara İstanbul'dan döndüğüm zaman devam edeceğim. Tam olarak tarih şu an veremiyorum ama çarşamba ne zaman oluyor? 7 Ocak Cuma dersek Cumartesi, Pazar, Pazar, Salı, Çarşamba. 5 gün mü koyuyoruz?
So long
12 veya 13'ünde başlarım yayınlara diye düşünüyorum arkadaşlar. Try hard bir şekilde uğraşacağız. Anladın mı? Anladın mı? Let's go diyelim o zaman. Let's go. Seviliyorsunuz. Şimdi. A bak bak hareketlere bak. Ya sen var ya.
Silence is only violence.
Vay. Mekanik diyorsun ha. Mekanik diyorsun ha. Ben mahvedeceğim oğlum seni. Blade alır mıyız buradan? Oğlum ne oluyor? Zıplıyoruz lan. Oğlum zıplıyoruz.
What conflict awaits?
Tamam, ittirmeyeceğim lane'i. Kule altında oynadığım sürece adam farm kasıyor. Kule altı oynamayacağım. Lane'i burada freezeliyorum. Yaklaşırsa keserim. Yaklaşmazsa farm kaçırır. Sadece tabisi var şu anda Aatrox'un. Sadece tabisi var. Başka hiçbir item yok. Alamadı farmı.
Peki. Sen bilirsin, yaklaşamayacaksın kanka buraya. <laughs> Ben sana söyleyeyim. 2 level diff yedin şu anda. Çok merak ediyorum ne yapacağım. Bak bu lane freeze olayı çok güzel. İttirseydim Cloud'u farmlayabilirdi. Ama şu anda adam çırpınmaya başladı. Çünkü farm alamıyor.
So much death.
XP alsa bile parasını çekemiyor şu anda. Ya. Onu da kaybedeceğim. Hadi. <laughs> Alamadı. Şu an adam gold kaybetmeye başladı. Level diff de yiyor farkındaysanız. Harika. Şu an lane var ya, tam tam istediğim gibi ama aması var. Gitmek zorundayım. Niye olduğunu anlayacaksınız şimdi. <clears throat>
Shut down.
Roam'a başlamamız lazım arkadaşlar. Böyle top lane'de durursak olmaz.
My spirit is not lost.
Baba hareketlere bak. Hareketlere bak, hareketlere. Plate almayayım diye yaptığı şekil şukurlara bak. Tek combo öleceksin biliyorsun değil mi kanka? Okey. Okey by the way. Okey. Ben buradan iki plate çektim. Kaniçen bitti. Çok güzel. Şimdi Kaniçen bitiyor. Bakalım kimler varmış. Graves var. Nautilus, Aatrox. İşte şimdi Karabalta rushlama zamanı arkadaşlar.
I go
Kaniçen yoğumu değil. Kaniçen Karabalta.
killing spree.
Ben buradan çıkarım. <clears throat> Okey. Aatrox daha yeni doğdu. Burayı bilerek ittim ki bir wave daha kaçırsın. Bak şu an burayı ittirmeseydim bu wave'i Aatrox alacaktı. Bak ne oluyor? Bir farm daha kaçırdı. Cannon Wave kaçarsa çok güzel olacak ama yetişebilir diye düşünüyorum. Aatrox şu an şurada bir yerdedir herhalde yani. Kaçtı mı lan? Aa, çok güzel. Tamam. Aşırı aşırı worth. Aşırı worth. Tabii çekelim. Bir uzun kılıç daha alalım. Tabimiz de bitti. Yani Graves fazla vuramayacak. Kai'Sa vuramayacak. Aatrox nope vuramayacak. Roam atmayı deneyecektim. Aha. Diana shutdown çekti.
Destroyed.
Olur, yeriz. Diana shutdown aldı.
Long
<clears throat> Boğazım çok fena ya. Arkadaşlar bu hafta full <clears throat> arkadaşlarla beraber mekanlara gittim, birazcık gezdim böyle. Mekan derken böyle alkollü ortam işte. Takıldık biraz. Sohbet muhabbet sardı. Hep sigara içtiği için çok sigara ortamına maruz kaldım bu aralar ya. Boğazım çok kötü oldu. Balgam atıyorum sürekli. Attım her balgamda ağzıma sigara tadı geliyor ve ben sigara içen bir insan değilim. Kullanmıyorum sigara. O yüzden pasif içici olarak şu anda
What did I perceive?
Oğlum zıplıyoruz lan, ne oluyor? Direkt böyle bir şey yaptım çünkü kan içenim var, anladın mı? Mutlak sömürüyle toparlayabiliyoruz burayı. Biraz yaklaşsın.
Choose your own path.
Level aldım. Çok iyi oğlum. Elize geldi. Elize. Of. Alamet de verdik buraya. Tamam. Rift kuleye yarsın. Ben farmları ittireyim. Nasıl fikir? Bence muazzam fikir ya. Çok iyi. Aşırı iyi şu anda. 13'e 3 ne lan? Takımda ölen kim var? Jungle, mid, support. Herkes bir herkes ölmüş. Diana. Ben seni bir keseyim ya Diana. Sen kurtlara gideceksin büyük ihtimal. Geliyorum geliyorum. Oğlum çüş lan çüş. Dur be dur dur.
Sword mirrors its owner.
<laughs> Şu takım geldi lan buraya. Neyse Diana'yı kestim en azından. Allah'ım tam en geçtik burası. Aa kafayı yiyeceğim. En geçtik burası. Tam en geçtik burası. Corki toplarsın orayı bence. Ben sana güveniyorum. Hadi be Corki. Aa hadi hadi hadi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Tak! Tak bir tane daha vuruş oğlum. Dön Aatrox'a. Bir oto bir ulti. Aman Allah'ım. GG. Ver FF. Ver FF ver geç kapat o bilgisayarı. Ver FF'i. Bitti oyun.
My spirit is not lost.
Let's Drake. Let's Drake. Drakey. Buradan bir Drake'imiz var bence. <clears throat> Teleport değiştiği için teleport kullanmıyorum artık. Bilmiyorum, belli bir süre farmlara ve kuleye teleport atamamak beni tilt etti arkadaşlar. Ben early game'de teleport atmayı seviyorum. Kendi lane'ime teleport kullanmak da istemiyorum ama bilmiyorum yani. Aslında TP gene olabilir. Gene kullanabiliriz teleportu. Aha 7.5 milyon Riven atlayışı. Yeni teleport OP değil bu arada ya. Bilmiyorum. Ignite daha iyi gibi geliyor şu an bana top lane'de. Bakacağız duruma göre, bir oyun oynayalım da insanlar ne giriyor ne yapıyor. Gözlemlediğimiz sürece usulünü buluruz en iyi şekilde. Aha. Bu Eliza var ya, Berke'nin yokluğunu aratmıyor ha. Tamam.
Misafir gelmiş de annem onu söyledi. Kapıyı kapattı. Ona şey yaptım ne oldu diye. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bu arada ailemle yaşıyorum ben. Hey, burayı itelim bakalım. İnşallah amacım ne biliyor musunuz? Bu yaz tatiline kadar kanalı büyütmek arkadaşlar. Kanal büyürse ki amacım o zaten. Ben pes etmeyi seven bir insan değilim biliyorsunuz. Eski kanalımı da bıraktım. 20 binlik abonem olan bir kanalı bıraktım. 23K. Niye bıraktım? Çünkü o kanalda arkadaşlar her video attığımda eksi 20 abone yiyordum ben. Artık stuck kalmıştı kanal. Yükselmiyor. Yani abone gelmiyor. İnsanlar bildirim aldıkça abonelikten çıkıyor. Öyle bir hal almıştı o kanal.
There is no other
Ben de hal böyle olunca dedim ki bırakıyorum abi, yeni kanala geçeceğim dedim. Risk ise risk. Sonuçta ben pes etmeyi sevmiyorum ama şöyle düşündüm. Bu kanalı daha açtığım gün çoğu sayfa, çoğu yayıncı arkadaşım beni paylaştı. Teşekkür ederim onlara buradan. Phoenix 35 yardımcı olmuştu. Sil Chase'i tanıyorsanız Su yardımcı oldu. LoL sayfaları, Darius Ora AFK. Bunlar hep bana yardımcı oldu. Çok teşekkür ederim onlara. Ve ben ilk videomu attığımda 450 abonem oldu yani. 3 günde. 3 gün beklettim. 3 gün sonra ilk videomu attım. 450 aboneyle başladım kanala. Sonra bakıyorum ki her gün video atıyorum. 3-5 bir şey geliyor. 8 abone günlük, 5 abone, 6 abone ama geliyor. Oradaki artışı görmek bana motivasyon veriyor. Zaten ben motivasyonla beslenen bir insanım. Ama diğer kanalda video atıyorum eksi 20. Mesela 22.500 kalkıyorum sabah 22.480. Anladın mı? İzlenmeler sabit 1K, 1.5K falan. Şu an daha iyi bence bu kanal. Daha iyi gidiyor. Baksanıza 2000 kaç olduk ya? 2940 olduk arkadaşlar. 3K olacağız. Ben eminim ki bu hafta 3K olduk bence. 3K'yı gördük.
Much as I can see.
Ve videolar geldiği sürece algoritmayı arttırırsak bir anda patlayacak bu kanal. Bak frez alın. Bir anda. Bir anda bakmışsınız Casping 3K, 4K, 5K derken 15, 20. Aa, yükselmişiz. Bir de ben West'e çıktığım zaman yüksek eloya insanların daha çok ilgisini çekeceğim. O zaman mükemmel olacak bizim için. Buradan da kemik kitleye selam olsun. Bitti arkadaşlar oyun. Öyle birazcık konuşayım dedim sizinle. Umarım keyif almışsınızdır. Bugün günlerden ne? Bugün günlerden 6 Ocak Perşembe. Yarın İstanbul'a gidiyorum. Bugün full video stokluyorum. 5-6 gün boyunca stok video gelecek ama eğlenceli güzel videolar gelecek. Birkaç tanesi editli, birkaç tanesi full gameplay. Anca kendim ettiğim için böyle yetiştirebildim. 30 level olduk galiba sonunda. Okey. Aynen 30 level oldu hesabımızda. Artık dereceli de atmaya başlayabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Öptüm sizi. Görüşürüz.